Her şeyin sınırını iktidar belirliyor. Ve o sınırın derecesini düşürmeyi de, derecesini arttırmayı da iktidar bekliyor. İmamoğlu gerçekten kuvvetli bir figürmüş. Ve İmamoğlu'nun gözaltına alınmasında şöyle bir baktığımızda toplum kolay kolay meydanlardan vazgeçmeyecek. Ama bakın, önemli olan infiale kapılmamak. Burada Özgür Özel'in işi de kolay değil. Yani dün şöyle yayından sonra bir düşündüm, gerçekten kolay değil. Yani bir tarafta işte insanlar Taksim'e yürüyelim diyorlar, bir tarafta oraya tuta gidelim diyorlar, buraya yürüyelim diyorlar. Yol verse başka bir problem, vermese gitmeyelim arkadaşlar dese bu sefer kötüleniyor. Yol verse hadi gidiyoruz dese bu sefer neyle karşılaşacak belli değil. Belki çıkacak Erdoğan %50'yi zor evde tutuyorum diyecek, ben de salıyorum diyecek. Al o zaman çok daha kötü bir problemle karşı karşıya geleceğiz. Ama bu olay bize gösterdi ki İmamoğlu olayının veya İmamoğlu'nun gözaltına alınması üniversitelerin aslında öyle yani çay kahve içelim, geyik yapalım, muhabbet yapalım olmadığını da gösterdi. Ve şöyle bir baktığımızda hiç hareket bile göreceğini ummadığımız, ya hadi canım dediğimiz o Z kuşağı Türkiye'yi şaşırtmaya devam ediyor.
Öğrenciler boykotta. İmamoğlu ile birlikte diploması iptal olan hocaları Profesör Aylin Atay için slogan atıyor. Diploma iptali tartışılmadan gözaltına alınan İmamoğlu'na destek için üniversite öğrencileri sokağa döküldü.
Galatasaray Üniversiteli öğrenciler hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hem de hocaları Aylin Saybaşı'nın diplomasının iptali üzerine şu anda eylem yapıyor.
Polis barikatı, biber gazı, gözaltılar. Üniversite öğrencileri 2 gündür amfide değil sokakta.
Gezi'den sonra böyle bir olayı ilk defa yaşıyorum. Helal olsun diyorum.
Kimi yere yığıldı, kimi polis barikatlarının arasında kaldı. Üniversite öğrencilerini ne biber gazı ne gözaltılar durdurdu. Sadece Ankara ve İstanbul'da değil, İzmir'de de öğrenciler ayağa kalktı. Ege Üniversitesi önünde arbede çıktı. İmamoğlu'na destek veren öğrencilere ülkücü gruptan müdahale geldi. 9 Eylül Üniversitesi'nde de eylem vardı. Öğrenciler uzun kuyruklar oluşturdu. Öğrenciler polis barikatını aştı. Arbede çıktı. Bazı öğrenciler yaralandı.
Şimdi üniversitelerin isimleri var. Eyleme katılan Türk-Alman Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, İTÜ, Marmara, İstanbul Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Ege Üniversitesi, 9 Eylül, Bornova, Büyük Park'ta yapılmış. Ankara Üniversitesi, Bilkent, Trabzon'da KATÜ, Eskişehir'de Bartın Üniversitesi, Osman Gazi, Mersin Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Çanakkale 18 Mart, Namık Kemal, Eskişehir Anadolu Üniversitesi, yani çok üniversite. Erdoğan şunu da diyebilir. Ya işte ben üniversite, 60 tane üniversite yapmıştık, 200 tane üniversite yaptık. Vay hayırsızlara bak, eylem yapıyorlar. Onu da diyebilir. Ama öğrencilerin eylem yapma hakkı da var Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı. Neden? Çünkü barışçılsa, sesleri duyurmak istiyorlarsa bırakın duyursunlar. Ve bu gençler tamam İmamoğlu evet bir olay veya bir vaka üzerine ama kendi özgürlükleri için, gelecekteki hak ve özgürlüklerini savunmak için aslında bu eylemleri gerçekleştiriyor. Diplomaları iptal edilmesin diye belki de yapıyorlar. Bak çok güzel bir mesaj gelmiş. 35 sene önceki diplomanın sahte olduğunu buldular. Burçin Hanım diyor. Bolu Kartalkaya'da ölen canların sorumlusu hala da bulunmadı diyor. Yine Jackson diye bir artık nickname. Neden kendi ismini de paylaşmaz bilmiyorum. Fatih neden sinirlisin demiş. Ekrem'e çok güveniyorsan bu suçlar yalan diyorsan az bekle. Temize çıkacak gibi belki. Temize çıkacak belki ya da gerçekler bunlar. Sakin ol. Ama işte Jackson, şu cevabı verebilirim size. Ülkede gerçekten hukukun üstünlüğü olsa evet derim. Ama diğer taraftan üstünlerin hukuku olduğunu görünce de bu benim kendi inancım, düşüncem. O zaman da nerede hakkını arayacaksın diyorum. Ya operasyonu savcılar yapar. Çok gizlidir değil mi? 15-20 gün öncesinden medyada paylaşılıyor. Şu isimler alınacak, bu isimler alınacak, şöyle alınacak, böyle alınacak diye. Şimdi bugün bir de Orhan abinin bir yazısı vardı. Gezi ile ilgili. Onu da unutmadan vereyim. Bugün bir yazı yazdı Orhan abi. Şöyle diyor yazısında. O yazı bence önemli. Yazının bir bölümü bence çok çok önemli. Bülent Arınç'ın Gezi olayları zamanındaki sözünden bahsetmiş. O söz de önemli. Orhan Uğuroğlu şöyle diyor. Bülent Arınç'ın o yıllardaki sözü. Gezi Parkı'nda yapılan haklı eylemlere polisin gazlı müdahalesi olayları çığırından çıkardı. Alın o zaman Bülent Arınç'ı da. Buyurun, Bülent Bey de orada. Ne diyeceksiniz? Önümüzdeki günlerde yine bu medyanın bazı kalemşörleri, bazı isimleri yine birkaç gün içerisinde bu suç örgütü, iddia edilen suç örgütüne yönelik ikinci bir operasyonu olacağı, Gezi olaylarına yönelik üçüncü bir operasyonu olacağı, onun gazeteciler ayağı, medya ayağı, iş adamı ayağı, sanatçı ayağı olacağı yönünde haberleri pompalamaya başladılar ve devam edecek. Bu arada RTÜK'ten de ceza geldi. Gene ceza yağdı. Bu cezayı alanlar içerisinde biz de varız.
Kimler var diyecek olursanız işte Sözcü Özlem Gürses %3 para cezası Sözcü'ye 3 kez de programını durdurdular Özlem'in. Ama 2 gün önceki program, bu ne sürat ya? Gerçekten RTÜK yetkililerine soruyorum. Yani aradan 48 saat geçtikten sonra bu karar bu kadar hızlılıkla verilebiliyor. Nav, Halk ve Tele1 de ceza alan kanallar oldu. Peki diğer kanallara ne yapacaksınız? Mesela bugün sabahtan o kasa görüntülerini pompaladılar. Evin üstünde drone uçuruldu. Ne bileyim Akit'in yapmış olduğu o Mansur Yavaş'la ilgili manşet. Bir eylem yapacak mısınız? Bir karar alacak mısınız? Hani hukukun üstünlüğünden bahsediyorsunuz ya, tarafsızlıktan bahsediyorsunuz ya. Beyefendiler, hanımefendiler, bir karar alacak mısınız? Almayacaksınız. Çünkü biliyoruz. Çünkü çalışma tarzını biliyoruz. O yüzden sevgili Jackson, o yüzden ülkeye maalesef yargısına güvenemiyorum, siyaset mekanizmasına çok fazla güvenemiyorum. Peki İstanbul'da öğrencileri gördünüz ve insanların yaşayışı nasıl diyeceksiniz? Çünkü İstanbul 48 saattir bir abluka altında. Hala da doğru dürüst yollar açık değil. Hala da metrolar doğru dürüst kullanılmıyor. Abluka devam mı ediyor? Aynen.